Cenab-ı Hak bizim bu dünyada nasıl hareket edeceğimizi, onun emirlerine uyup uymayacağımızı biliyor. Bizi bu dünyadan bir imtihana tabi tutuyor, imtihan için yaratıyor. Bu mevzu aydınlatır mısınız? O kendisi söylemiş zaten mübarek, biliyor bu hususları. Biz bir imtihan için bu dünyaya geldik. Allah'ın bilmesi başkadır. Bizim imtihan için geldiğimiz bu dünyada yapmakla mükellef olduğumuz şeyleri yapmamız tamamen başkadır. Allah bilir Celle Celaluhu. Biz zaten onun bildiğini her an ilan ediyoruz. Ama imtihanın sırrı, hedefi başkadır. İbadetle imtihan eder. Musibetlerle imtihan eder. Dünyanın perdesiyle imtihan eder. Hakaiki görmeyen, hakaikul hakaiki aşina olmayan anlayışımızla bizi imtihan eder. Bütün bu imtihanlarda iktisap edeceğimiz şey, onu görmeye ve onun cemalinin cilvesi olan cennetten istifade etmeye, haz etmeye ehil hali kazanmaktır. Belki yorgun kafalarınız meseleyi zor kavrayacaktır. İnsanlar bu imtihanlarla, ister menfisi ister müsbetiyle, cennete ehil hale gelmeye, cemalullah'ı görmeye, ehil hale gelmeye çalışırlar. İmtihanlar safileştirir, berraklaştırır, dupduru hale getirir. Dupduru bir hayat olan cennet hayatına ehil hale gelir insan. Demir dövülür, ateşte kızdırılır, bir şekil verilir ona, bir yerde kullanılsın diye. İnsan balçıktan alınır, çamurdan alınır. Yeryüzünde çeşitli protein çorbalarından alınır. Sonra bir yönüyle lahuti hüviyeti olan bu insan, beri tarafıyla şeytana ait yönü burada eritilir, yıpratılır, yok edilir. Cennete ehil hale gelir, cemalullah'ı görmeye ehil hale gelir. İmtihanda hedef budur. Ubudiyete müteallik mevaizi arz ederken bunu tekrar bertekrar arz etmeme binaen bugün daha fazla üzerinde durmayacağım. Daha başka bir soruya mahil kalır mı yorulmadıysanız arz ederim de ben geçen hafta bir tereddüdüm olan bir hususu size yeniden hatırlatmada fayda mülahaza ediyorum. Rum suresindeki bir ayetle alakalı bir kardeşimiz bir hadis arasındaki tenakuzu sormuştu. Ben İbn-i Cerir ve İbn-i Kesir'in tefsirlerine baktım, esbab-ı nüzulüne. Bu iki büyük imam diyor ki, daha doğrusu İbn-i Kesir İbn-i Cerir'den naklediyor. Cahiliye devrinde, bilmem meseleyi hatırladınız mı? Rum suresindeki bir ayeti kerimede insanların bazılarının faksız olduğu anlatılıyordu.
Darabe lekum meselen min enfusikum ayeti kerimesiyle. İnsanlara bir kısım şerik gibi görünen, yanlarında çalıştırdıkları bendeleri, hizmetçileri ve o günün şartları içinde köleleri. Haddi zatında bunlar müsavi değildir gibi bir eda, bir ifade vardır. Hadis-i şerifte ise insanlar siyahı beyazı müsavidir ve sohbetin başındaki ilk soruda da bu hususa dikkatinizi çekmiş, rica etmiştim. Ama esbab-ı nüzul keyfiyetini hatırlayamadığım için ona bakma lüzumunu duydum. İbn Cerir senediyle rivayet etti, İbn Abbas'tan mervi, başka bir tarikle Hazreti Ali'den mervi bir rivayette diyor ki, cahiliye devrinde müşrikler hac yaparken şöyle diyorlardı. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, illa şeriken huve lek, temlikuhu ve ma melek. Bu lebbeyk baş tarafını biz de söyleriz. Lebbeyk hacca mahsus bir şeydir. Burada lebbeyk söylemek birine cevap olmanın dışında mekruhtur. İbadetler kendi mahallinde söylenir. Burada hacca giderken, arabaları kaldırırken kalksanız lebbeyk Allahümme lebbeyk deseniz bid'at işlemiş, günaha girmiş olursunuz. İbadetin mahallini, zamanını Allah tayin eder. Lebbeyk harem hudutları içine girer mümin ihramla, oralarda, o yolda lebbeyktir. Ve lebbeykin bittiği yer, Kabe-i Muazzama'nın karşısına geldiği an biter. Efendim ondan sonra menasiki haccı eda ettikten sonra bir noktaya gelip dayandığı zaman kesiverir onu. Ondan sonra lebbeyk demek bid'attır, çıkaramayız. Ama haçta menasiki haccı yaparken, tepeye tırmanırken, aşağıya inerken, giderken lebbeyk çok müthiştir. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Manası Arapça kaidesi içinde ulibbu leke ilbaben. Allah'ım emrine amadeyim, seni dinliyorum. Fermanını yerine getirmek üzere geldim, bel kırdım, boyun büktüm, inkiyat ettim gibi manalar ifade ediyor. Allahümme lebbeyk. Sonra da lebbeyk la şerike leke lebbeyk. Eşin, ortağın, menendin, zıddın, niddin senin yoktur Allah'ım. Lebbeyk Allah'ım diyorsun, emrine amadeyim. İnnel hamde ve ni'mete leke ve şükr, la şerike lek. Cahiliye devrinde de buraya kadar dedikten sonra ayrıca şöyle diyor. İlla şeriken huve lek. Senin sana has şerikin vardır diyorlar.
Esasında biz şerikin yok diyoruz. Cahiliye devrinde illa şeriken huvelek. Sana göre bir şerikin vardır. Yani biz sana ortak olamayız ama senin gibi büyük bir şerikin vardır senin. Temlikuhu ve ma melek. Sen ona sahipsin, maliksin ama o malik değildir bir şeye diyorlardı cahiliye devrinde. Bu ayet-i kerime bu münasebetle nazil oldu. Gökleri ve yeri yaratan Allah Celle Celaluhu. Her şeye hakim Allah Celle Celaluhu. Siz kendinizi düşünün diyor. Sizin bendelerinizden, hizmetkarlarınızdan, kölelerinizden sizin bir bakıma insaniyette şerikleriniz, ortaklarınız olsa, insaniyette, mahlukiyette müsavisiniz siz. Mahlukiyette müsavi olmakla beraber onlar köle, siz efendisiniz. Siz onları kendinize şerik kabul etmezsiniz. Aradaki malı taksim etme istemezsiniz. Nefsinize duyduğunuz saygıyı onlara duymazsınız. Tekâfûnehum kehîfeti enfusikum. Siz esas nefsinize karşı saygılısınız. Onların sizin nazarınızı irapta mahalli yoktur. İş böyle olduğu halde, yani reddi müdahale kanunu vardır. Siz ortak kabul etmiyorsunuz. Göklerin ve yerin zimamı elinde olan Allah'a nasıl ortak isnat ediyorsunuz? Mealinde irad edilen bir şeydir. Esbab-ı nüzul bilinmeden belki buna tam ittila olmuyor.